Delikanlı Caner neredesin hani? Hani?
Şarkı hocam o.
Cane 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 işte meydane delikanlı Caner neredesin hani neredesin hani oo.
Canım abicim, canım Ahmet abicim. Süt kardeşleri görüyor musun? Süt kardeşler. Dün Sinan abi Abdülkerim Durmaz'la Rasim Ozan'a süt kardeşler diye bir şey takmış. Bir lakap.
Abi ya.
Sen şeytanı cebinden şeytana götürürsün Bapon be.
Ya tövbe de ya, tövbe estağfurullah.
Sen var ya ha. Neydi o Tekirdağ'da günlerimiz?
Ben saf temiz bir adamım.
Tekirdağ
Ne diyor?
Rasim uyandı. Rasim uyandı.
Tekirdağ
Burada bir sıkıntı var.
Hasta olacağım ya.
Gökhan Gönül lütfen bağlan ya.
Burada bir sıkıntı var.
Lütfen bağlan ya.
Ya kardeşim.
Ertem
Bağlanamaz, bağlanamaz.
Siz
İsmail Köybaşı. Hem seks objesi diyorsunuz hem de yayınlıyorsunuz. Bu ahlaksızlığı bu millet yer mi be?
Ben. Ne oldu?
Ahlaksızlar.
Kalede Volkan Babacan. Savunmanın sağ tarafında Şener, sol tarafında İsmail Köybaşı. Serdar
Oo, İsmail Köybaşı. Devam. Ben Aziz Yıldırım bu diki tutmalı demiştim. Yanlış. Bu diki tutmasa da olur.
Rasim.
Bu dikle bu iş yürümez. Aziz Yıldırım bu diki bırakmalı. Amca yeğen gelsinler, Türk futbolunu yönetsinler. Ver o resmi.
Allah Allah ya, kaç Sinan. Kaç.
Atmaz adam.
Kaç. Vallahi atacağım. Kaç. Kaç Sinan. Ayağından vurun. Aa ter.
Oturun.
Hocam böyle maç yönetirsen atarlar sepete, gönderirler memlekete.
Bu kadar basit.
Hakemlikten gidersin 3 tane daha böyle maç yönetirsen bir daha hakemlik alamazsın.
Yapmayın. Yemeyin Türk halkını. Türk gençleri akıllıdır, zekidir.
Allah Allah.
Neyi kastettiğinizi herkes biliyor. Mete mete koyarlar bir işi bunu diyorsunuz.
Rasim. Ya Sinan abi Allah'ını seversen ya. Ya Allah seni kahretsin.
Budur. Göster.
Göte'nin önünde çekilmiş.
Göte.
Oğlu mu? Ahmet Hoca'nın oğlu mu?
Evet, Ahmet Göte Çakar. Hocamın bir şeysi İstanbul Erkek'teki ismi bu. En sevdiği edebiyat adamı Göte. Bak.
Ahmet Göktaş.
Ahmet Göte.
Erdi kriz geldi. Erdi su iç oğlum.
Yavaş kardeşim.
Su versene Erdi'ye.
Al. Bu resmi büyük ver.
Erdi.
Büyük ver. Büyük ver.
Ya Tarık bir dur be kardeşim, bir dur, şarjım bitti ya.
İyi arkadaş olmaz. Çok güzel kadından, çok güzel kadından iyi yönetici olmaz.
Bir dur Tarık ya.
Tarık kim ya?
Devamlı mesaj atıyorsun, bir dur, şarj bitti ya kardeşim Tarık ya.
Tarık kim be? Tarık kim ya?
Neyse.
Senden mi çıktı o? Bu ses kimden çıktı ya?
Rasim'den çıktı. Ama aha, Rasim.
Abi bu ne?
Tepe sol ayakla dışarıya.
Allah belanı versin seni lan.
Dışarıya. 3'te 2.
Allah belanı versin.
Oğlum bela amma savur vakti ya.
Oğlum sen ne dedim? Yolante'yi, saygıdeğer hanımefendiyi asla asla affedemiyorum.
Hocam, hocam ne olur? Hocam ne olur? Hocam ne olur?
Asla affedemiyorum.
Rasim ne yapıyorsun ya?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ne yapıyorsun oğlum?
Çok tehlikeli bir yere.
Ne yapıyorsun?
Bir dakika, ben biliyorsunuz erkenden anlarım.
Yok oğlum tehlike melike yok. Rasim tehlike falan yok.
Erken uyarı.
Yok tehlike.
Erken uyarı.
Rasim tehlike.
Yolante'nin Allah.
Rasim 1-1. Normal sürede 1-1.
Hadi gör.
Rasim
Ya Rasim sakin.
Abi nasıl
ama
Sakin abicim.
olayım
nasıl sakin olsun adam ya.
Hayır, sokakta değiliz, halı sahada değiliz.
Yıllardır İzmir'in
Beyler.
Beyler bir şey
Rasim.
göz...
söyleyeyim mi?
Ahmet Çakar'la ilgili bir açıklaması var.
Oo, çok kritik.
Ya müthişsin sen ya var ya. Ya var ya Rasim gel bir sarılayım hakikaten yıldızsın ya.
Hocam bizi kıskan.
Ya.
Hocam bizden gördüler. Ne oldu?
Kardeşim benim ya.
Sinan ne oldu ya?
Yıldız müthişsin dedi ya. Hayır. Ama bu çok güzel biliyor musun?
Sinan ne oldu bir dakika, bir dakika Ertem.
Ama ne olduğundan haberi yok. Hocam 200-300 bin dolar.
Bunu. Sen Beşiktaş'sın Beşiktaş.
Bakın 200-300 bin dolar Beşiktaş falan değil.
O kadar tutmaz ya.
Ya dur Rasim. Aa, bu kadar mantıksız konuşmayın ya, gidiyorum abi.
O kadar tutar mı? Tutar.
Ya.
Aa, Sinan abi gel.
Gel.
Sinan abi.
Sinan dün Sinan gel.
Sinan abi. Sinan abi.
Vallahi gidiyorum ya ama.
Küfrediyor ya.
Sinan abi Allah aşkına.
Ha
Gel gel Sinan.
Benim biraz hatırım var.
abi ben böyle cahil cahil muhabbet yapamam
Gel Sinan.
Bir gram hatırım varsa lütfen.
ya. Hayır
Biraz hatırım.
Sinan gel sen.
ergen muhabbeti yapıyorsunuz abi.
Benim
Cahil muhabbet olabilir mi böyle ya?
hatırım. Benim
Hayda.
Sinan gel Sinan.
hatırım için. Benim hatırım dedim ama bak benim
Biz Ertuğrul Karahanlı'nı falan doğramadık. Biz Ertuğrul Karahanlı'nı doğrasaydık eğer Beşiktaş'ta şu an doktorluk yapamıyordu Rasim'ciğim.
Oo.
Ne bir şey falan mı oldu ya?
Ne oluyor oğlum 10 dakikada bir...
Çok önemli.
yerde bıraktıran bazı konu.
Oo. Bu konu feci.
Ya
Adam mıdır?
Hakikaten saçların çok pırıl pırıldır ya.
Kahve adam mıdır? Dedi ya kahve bilmem Faraç diye geliyorum falan filan. Canlı gibi bahsettik.
Senin böyle büyük sesine.
Candan adam mıdır?
Rasim. Canlar.
Ya Ertem. Ertem buna ne oldu bugün Rasim'e ya?
Allah belanı.
Hocam memnun musun? Memnun musun yarattığın canavardan? Memnun musun?
Ulan bu ne kustu?
Bilmiyorum değil de.
Ya Ta diye bir çocuk var. Soyadını söylemeyeyim Ta diye.
Daha adam mıdır?
Adam falan değilmiş. <laughs> Ama Ahmet Hoca'nın bu zamana kadar Beşiktaş'la ilgili ne varsa
Ahmet Hoca adam mıdır?
Ya Rasim.
Adam nerede?
Ki Saddam öldüyse
Bir daha söyle hocam.
Hayda.
bitti mi? Şimdi bakın.
Yani yuu.
Sana Ahmet Şener diyeyim hocam o zaman.
Saddam yaşıyorsa diye program.
söyleyeyim sana biraz daha spontane gelişen bir klip.
Ama inşallah tersi olmaz sene sonunda.
Beyler Beşiktaş Kulüp Başkanı
Şahane. Niye?
mahalle arasında soğan satan kamyonetteki gibi eğilip taraftara üçlü çektirmez.
Ya bir Türk olarak
Salladı.
Arda adamdır.
ve bakıyorum Beşiktaş'a.
Oo, yılın gömleği.
<laughs> Deniz kağıtları ver canım.
Bir daha göster.
Hocam bir şey söyleyeceğim. Sinan abi niye güldüğünü ne olur söyle.
Lay lay hocam.
Çok güzel.
Sinan abi niye
Vay vay tabii.
Abi pazartesi gelmezsen adam değilsin.
söyledi?
Ve şimdi bazı güçler Türkiye'de basın mensuplarını oynatıyor.
Karagöz hocam.
Ne farkı var? Ne farkı var?
Ne oluyor ya?
Niye bağırıyorsun?
Bazıları da kendi kendine oynuyor.
Bak. Ben kendi kendime oynarım doğru.
Sen, ama sen şöyle.
Ben beli küçüğüm kardeşim.
Hocam.
İçeriden söylüyorlar atmayın diyeme ya.
Deme atan şerefsizdir.
Tövbe tövbe.
Para gönderdiğini gördük. Teşvik gönderdiğini gördük dedi.
Dur bağırma.
Aa.
Tepki ne acayip. Bir izleyelim, görelim.
Aleminde herkesle kardeş olmanın yok.
Herkesle kardeş değilim hocam. Fatih Terim'le kardeş değilim mesela.
Herkesle kardeş ol. Ne? Sen
Çoğu insanla kardeş değilim.
Hocam çok ağır bir laf.
niye bağırıyorsun oğlum?
Ağır ağır.
Ne seyrederken yüzünü musun?
Seyrederim hocam.
Neler söyledim programda.
Evet.
Yürüyor musun diyor.
Ben yün örmeyi çok severim.
Hocam yapar mısın ki? İki ters bir göster, iki ters bir düz.
Çok güzel yün örerim. Beyler.
Bir şey söyleyeyim mi sana?
İki ters bir düz.
Ne oluyor ya?
Ne oluyor ya?
Yalnız en büyük dizi ne biliyor musunuz? Son yılların en büyük dizisi Beyaz Futbol ve Derin Futbol'dur yalnız. Onu da unutmayın. Bütün
Bu akşam net konuşuyorum. Beşiktaş'ı şampiyon yapacaklar.
Doğru, bir dakika bir dakika.
Ama bak dikkat
Çok
Hoca doğru söylüyor.
et.
harika.
Hoca doğru söylüyor.
Dikkat et. Hakemler demiyorum.
Quaresma, Mario Gomez.
Bakayım.
Yurdaba hiç belli olmaz bu işler. Hiç kimse lig bitti demeyin.
Ben bu tweet'i görmedim.
Gelelim şuna. Evet. Ne var bu?
Bu ne?
Maşallah Akhisar çok iyi mücadele ediyor. Tıpkı 2 hafta önceki Galatasaray karşısında oynadıkları gibi oynuyorlar.
Ya Ahmet Çakar resmen Galatasaray'ı şampiyon. Bugün Selçuk.
10 milyon euro, 10 milyon euro primi. Bu tabii ironi yapıyorum.
Doğrudan Selçuk'a mı?
Hak eden kimdir biliyor musunuz?
Kazaklar diyecek.
İslambek Kuat.
Ekrana getir.
Hoca yine kafayı yedi.
İslambek Kuat kimdir bilir misiniz?
Sen niye bağırıyorsun Rasim ya?
Ekrana getir. Kazak kim Bu akşam Letonya'ya gol atan futbolcu.
Kazakistan'ın nesi?
Kazakların...
Can acıdır kardeşim
Dedi.
Hocam
yani.
O zaman biber.
Ertem!
Allah Allah.
Hocam. Hoş kardeşim.
Ertem.
Her neyse bu.
Şimdi sana ciddi bir eleştiri.
Ayıp ya.
Utanmasan Fikret Orman'dan özür dileyeceksin biliyor musun?
Bravo! Hele şükür eski Ahmet Çakar geldi. Adamı da helva yapmıştınız. Helal olsun hocam.
Ne helvası oğlum, ben helva olmam.
Ya hocadan el oğlum.
Helvaymış gibi davranırım. Birden sert bir şey olur.
Bravo! Göster.
Benim Orman eğilmiş soğan satan adamlar gibi üçlü çektirmesini ben ki
Soğan! Domates! Derler mi hocam?
Hazırla
yanlış
Göztepe'liyim.
hazırla.
anladınız. Göztepe takım makım değildir.
Yapma hocam, ben Göztepe'liyim.
Hayır. Daha ağırını söylüyorum.
Aa, kendine gel!
Evet, daha ağırını söylüyorum.
Ne oluyor?
Ya yeter burama getirdiler be.
Göztepe'li Fenerbahçe. O kadar da değil hocam ya.
Ya bu kadar burama getirdiler. Kardeşim.
Hocam bak ben doğma bir...
Kargalar sürüyle, kartallar MHK ve hakemle uçarlar.
Aa! Artık bu programda skandal üzerine skandal konuşmalar yapılıyor.
Şimdi
Niye?
Bu program futbol programı olmaktan çıktı.
Şenol Güneş'e bir dakika
Niye?
Yani artık alenen Beşiktaş şike yapıyor diyorsun.
Rasim. Şimdi bak. Eğer hayır bak.
Üç ihtimalli.
Ya ben inanamıyorum lan. Nereden çıkıyor bu ses ya? Domates dedi, verdik, susturdu.
<laughs> Ya gidelim.
İnsanlar şaka yapıyorum zannediyor.
Üç ihtimalli. Hadi ciddi konuşun.
Sinan abi.
Ciddi ciddi
Rasim lütfen.
Üç ihtimalle ama bir şey söyleme.
ciddi olalım. Ciddi olalım.
Zon yaptı ya.
Selamlarımı gönderiyorum.
Ne oldu ya?
Ne oldu oğlum?
Ya ne diyorsun ya? Niye bağırıyorsun Rasim?
Etilerdeki arkadaş da Giresunlu.
Kim?
Ekiler kim arkadaş? Ekiler kim?
Giresunlu.
Ya dur bir dakika sevgili seyirciler. Buradan Etiler'deki tutturmuşsun Aziz, Aziz, Aziz Yıldırım.
Hoca.
Aziz Yıldırım da abi bırak.
Aziz Yıldırım kadar taş düşsün başına ya.
Cahil Ertem.
<laughs> Deli misin sen?
Göztepe takımına ceza verdim.
Göztepe.
Bu sene Süper Lig'e çıkmayacaklar.
Aa! Hocam Göztepe takım değildir dediği için özür dile.
Ne oldu benim?
Ya daha ağır söylüyorum ya.
Benim var ne oldu ya?
Ya beni söylüyorsun.
Hazırlasın ya.
Göztepe hayatı boyunca Süper Lig'e çıkamayacak.
Hocam yapma ya. Hocam yapma ya.
Şaka şaka.
Ya Sinan abi, Abdülkerim abicim.
Göz, Göztepe.
Hocam.
Her şeye